Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PlayStation 3'te FIFA 14 oynuyoruz. Yanımızda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Berkay.
<laughs> Hemen başlayalım arkadaşlar.
Hoş bulduk. Evet, ilk önce takım seçimi var.
Daha ayarlayacağız. Çok iş var.
Sen ne seçtin? Mesela İngiltere'de Arsenal,
Arkadaşlar biliyorum bugün çok video attım.
Chelsea.
Neden bilmiyorum.
İnsanın çektikçe çekesi geliyor.
Video atmak canım istiyor arkadaşlar.
Monaco. O Paris Saint-Germain güçlü gibi. Ya İspanya falan boş ver. Güçsüz takımlarla oynayalım. Zevki çıksın ya.
Bu da güçsüz ama çok güçsüz o.
Tamam, başka böyle.
İtalya.
Seç. Hayır oğlum.
Senden yüksek, çok az yüksek. Eşit.
Tamam. Seç. Ben bugün <laughs> biraz İtalya daha güçlü gibi. Ama böyle olmadı ya. Boş ver.
Ya boş, hayır ya.
Takıma takım. Takıma takım hadi.
Ne? Real Madrid Barça mı?
Takıma takım olun. Başka yani. Takıma takım. Ülkeyle takım değil.
Ha tamam hadi hadi.
İtalya'dan seç mesela. Juventus.
İtalya'nın güçsüz ya. Bir güçlü olan bu var. Aa.
Juventus var. Mesela Fiorentina bile benimle aynı güçte gibi.
Ne aynı güçte yine.
Hadi hadi. Seç bak Juventus. Zevki çıksın hadi ya.
Tamam.
Orta saha falan.
Biraz aşağı. Aa dur.
Tam sonra. Aa, kırmızı.
<laughs>
Aa. Direkt ayarlayamıyorum.
Dokuz değil.
Direkt kendi sesi. Bu gece.
Arkadaşlar ben şey yapmadım yani beğenmeyi, yani beğenirseniz ikincisini çekeceğim demiştim ya arkadaşlar. Ben beklemedim, sabırsızım ben.
Hemen kadromuzu ayarlayalım.
Sizin için ikincisini çektim. Ama bu sefer bekleyeceğim arkadaşlar. Yani şöyle 3-4 beğeni gelirse sevinirim. İkincisini çek, üçüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. Mert de yanımızda olacak sağ olsun.
Hadi kadromu ayarla bakayım.
Aa, ben ayarlamamış.
Boş boş konuşma.
Oo, 79, 10 bunun şeyleri güzel.
Güzel tabii, neden?
Ne uçuyor arkadaşlar, o yüzden pardon. Çok pardon.
78 canlı.
Marquinhos. İbrahimovic benim en güçlü kozum olacak.
Aa, S. Pepe ki? Ne?
S. Pepe. Hani nerede?
Aa.
Bilmem ben nerede?
S. Pepe.
4-4-2 oynamam. 4-3-3. Her zaman.
4-3-3 mü? Ben 4-4-2 oynuyorum.
4-3-3 atak ama orta sahadan en güçlülerini çıkarmamız lazım.
Evet.
Yanlış bastık. Yine yanlış.
Bu da gene yanlış basıyor. Bu da değil.
Bir basmadı. Lan.
Oha, Speti 30. <laughs>
Pastore çıkacak yerine
Aa, şut biraz ineceğiz.
Lavezzi girecek. Sako.
<laughs> Dondur. <laughs> Şimdi başla. <laughs>
Gregory Van der Wiel.
Alex var. Ama kaç? 77 mi?
Fenerbahçe'mizin gururu.
Kim?
Van der Wiel.
Onlar yok. Hadi Mert hadi.
Dur bekle.
Ayarlayana kadar 4 dakika geçti. 4,5 dakika geçti. Başla.
Abi de taktikleri ayarlamadım. Neyse. Boş. Senin yüzünden hep tuşa basıyorsun.
Evet, bunlar alıştırma için arkadaşlar. Evet. Aa, ben neymiş? Of, en üsttekini vurdum. Ben en alttakini vurmak istiyordum ama.
Şimdi Berkay'a bir
Vurdum.
gıcıklık yapacağız.
Evet.
Hemen start'a basalım.
Hemen başlayalım.
Ve maç başladı.
Top kimde? Ha, bu benim değil mi? Şaşırdım ben ya.
Evet, çekişmeli maç olacak mı?
Acaba Mert mi yenecek yoksa ben mi yeneceğim?
Şeldini topu aldı. Şimdi bir çalım. Lavezzi bıraktı. Cavani gol. Çekişmeli geçti diyemeyiz. Dakika 2 gol. Edinson Cavani. Lavezzi çıktı ağzımdan.
Tabii sen Paris Saint-Germain'i seçtin.
Daha adını söylemiyorum. Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain.
Ne? Paris Saint-Germain.
Paris Saint. Paris.
Paris Saint.
Ya sus tamam sus ya.
<laughs>
Senin Türkçe hocanı.
İsmail Hakkı. <laughs> Git yüzüne söyle. <laughs>
Orası kalsın. Şimdi bir çalım denemesi. Barsaksi'de top kaldı.
Oo.
Sakho baskıya geldi. Sakho.
Çok güzel bir pas.
Fenerbahçe'mizin çok istediği bir oyuncuydu Sakho. Asamoah az farkla
Ay! Azıcık. Arkadaşlar azıcık. Çok az.
Sirigu kalesinde dikkat veren isimlerden birisi.
Ah.
Şimdi Sakho bugün çok top kaybı yaptı. Ancak taç Paris Saint-Germain'in.
Ben
Şimdi arkaya kaptırılan top Asamoah, Viconi,
Aa geçmedi.
Lucas çalımını atamadı. Şimdi Tevez, Matuidi arkaya bıraktı.
Ya. Ben yapmadım. Bir şey yapmadım.
Gol. Gol. Sarı kart çıkıyor Lichtsteiner. Lichtsteiner'e sarı kart.
Bak buradan kaleye vurması imkansız. Adam önde.
Pas. Şimdi Matuidi. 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 Paris Saint-Germain ikinci gole çok yaklaştı.
Buffon kalede bir de.
Şimdi arkaya takla attı.
Çok güzel bir çalım. Aa,
Çalım değil, benim oyuncum yaklaştı resmen. Şimdi bir orta ceza sahasına indirilen top.
aa vurmadı.
Savunmanın bir hatası az kalsın gol getiriyordu Juventus adına. Şimdi arkaya bir hata daha. Paris Saint-Germain maça iyi golle başladı ancak hatalarla da başladı diyebiliriz. Şimdi bir çalım Lavezzi yaptı. Kornere çıktı.
Korner güzel. Allah.
Savunmadan seken top kornere çıktı. Lavezzi baktı içeriye. Yaptı ortasını. Ceza sahasına bir kafa.
Kafa değil.
Bir kafa. Ceza sahası dışına bir kafa Buffon.
Topu göremedim.
Matuidi kaldırdı arkaya. Juventus olmasa da şimdi Viconic. Viconic gidiyor. Viconic. Viconic. Orta bir kafa.
Gol!
Kafa değil, tek.
Arkadaşlar gol! Evet.
Voleyle atıyor golü.
Evet.
Evet, ayağa kalkın diyor.
Duymak istiyorum. Duymak istiyorum.
Seyircilere ayağa kalkın diyor. Vicunic'in harika ortası, harika kesti Vicunic ve gol atan,
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
umarım görüyorsunuzdur.
Ah.
Harika bir müdahale. Marchisio, şimdi Marquinhos. Vicunic'ten harika bir çalım. Vicunic tekrar gidiyor. Yaptı.
Ah. <coughs> Evet, hastalık geçirdi.
<clears throat> Biraz üşütmüş olabiliriz de.
Neyse arkadaşlar. Gelmez.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, nedense 10 dakikalık çekebiliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
10 dakika bile olmadı.
Görüşmek üzere. Bay bay.